Salça. Bak yeni sihirbazlık numarası. Çok iyi izle. Hop. Hay.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Millet!
Vay Allah.
Getir lan.
Koş koş. İşte bu.
Ah be P C. Keşke şu yemekhanedekileri de bir hackleyebilsen de biz de böyle simit peyniri talim etmesek.
Ay gerçi ben dün gece çok yemek yedim. Ya formuma dikkat etmem lazım.
Aman Cimbom, dikkat et anacığım kilona. Senin kontratında kilo almaman yazıyor biliyorsun ki. Yeni Bond kızı sensin bu sene. Yani dikkat etmesi lazım.
Aman ne var be? Bizim o mankenlerden ne eksiğimiz var?
Vallahi eksiğiniz yok. Fazlanız var, fazlanız. <laughs>
Ya arkadaşlar şaka bir yana dün geceki olaydan sonra bende iştah falan kalmadı ha.
Ya kasmayın arkadaşlar, kolayı var. Kimlikleri almayız, olur biter işte.
Ya oğlum saçma sapan konuşma be. Öyle şey mi olur?
Vallahi benim için sakıncası yok kanka. Nasıl olsa beni herkes tanıyor. Bütün herkes tanıyor beni. Kimliğe hiçbir gerek yok ki. Bir bakıma da iyi oldu ha. Gerçekten bak bir bakıma çok iyi oldu. Neden biliyor musunuz? Çünkü Alice benden nüfusumu isteyip gidip nikah tarihi alırdı. <laughs> Gerçi Türk-Yunan dostluğunu pekiştirmek adına iyi bir adım atmış olacaktık ama olmadı işte, olmadı. Ee, hayat böyle bir şey be kanki Capinkler. Dün akşam ne güzel istakozları yiyorduk. Bugün simitle peynir. Ee, demek ki neymiş? Ne oldum dememeli. Ne oluyor ya demeli. <laughs>
Lan turşu, senin ıstakozun yüzünden bu hallerde değil miyiz zaten?
Ya Trafo sen bu adama neden cevap veriyorsun abi? Biz gidip şu hesap işini halledelim. Bir emanetlerimizi alalım. Ondan sonra alacağım ben bu herifi. Atacağım ıstakoz havuzuna. Bakalım ıstakozlar mı bunu seviyor? Yoksa bu mu ıstakozları seviyor, o zaman anlayacağız.
Allah Allah. Sanki o akşam masada benim yediğim ıstakozlardan başka bir şey yenmedi abicim. Şampanya soslu levreyi löppedi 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 götürürken öyle demiyordun ama paşa.
Aa, lütfen ama Orço. Bir kere onu ona arkadaşı Elçin tavsiye etti.
Öyle mi Cimbom? Peki senin arkadaşın Küçük Bey sana ne tavsiye etti? Ha, Meksika yemeğiydi değil mi?
Tamam abi, kesin tartışmayı. Birbirinize dalaşmaktan kendi düşmanınızı unutuyorsunuz.
Hiçbir şey unuttuğumuz yok Karabiber, merak etme. Takılıyoruz. Hem biz farkındayız. Bize birbirimizden başka kimsenin faydasının olmayacağını.
Ee, şimdi üzerimde frangım olsaydı size Frank Sinatra'dan çok güzel romantik bir parça okurdum. New York, New York. <laughs>
Biz derken hepimizi kastediyorum arkadaşlar. Neyse bırakalım şimdi bu durumları da. Odaklanmamız gereken başka şeyler var.
Nasıl yani ya? Ben yokken kendinize ziyafet mi çektiniz ha?
Yok pek ziyafet sayılmaz diye. Ne de olsa yemekte istakoz yoktu yani.
Ha.
Ama çok güzel rosto vardı.
Ne? Rosto mu? Yazıklar olsun size be. İnsan kardeşine de haber vermez mi?
Merak etme, annem senin için ayırdı bir şeyler.
Harbi mi kız? Nerede? Kazan dairesinde mi? Ben gidiyorum.
Dur be oğlum dur.
Ha.
Kazan dairesinde değil. Başpiskopat Esma Sultan şüphelenmesin diye mekan değiştirdik. Kazan dairesinin iki yanında bir oda var. Annem oraya kurdu senin ziyafet sofranı.
Yürü be Songül teyze be.
Çekilsene lan Kamil. Bir de ders çalışıyor koridorda. Ay, kazan dairesi bir iki. Rosto dostu Orço geliyor. Ho ho, kimse var mı? Rosto rosto. Işık nerede lan? Ay. Rosto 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 rosto. Bu ne lan? Ne ki bu ya? Allah Allah. Allah! Anneciğim, ay, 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 Allah! Ay, ay, mevzubillah, ay, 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 Allah, ay, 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 toplu mezar, toplu mezar, anneciğim, ay, toplu mezar, Allah, Allah!
Millet bakın kim geliyor.
Ee Orçocuğum yemek nasıldı?
Yemek mi? Ne, ne, ne yemeği ya? Yemek ya. Ha! Yemek. Ya vallahi ben düşündüm de her ne kadar Songül teyze vermiş olsa da Esma Sultan'ın yemeğine tenezzül bile etmek istemedim yani. Gitmedim o söylediğiniz yere, gitmedim, gitmedim, gitmedim ben oraya.
Vallahi çok gururlu adam.
Yani tavır yani sonuçta kankacığım yani.
Orço, seni demin bir arkadaş sordu.
Kim? Alis mi? Nerede kız?
İskeletor sordu.
Ha, vallahi bu yaptığınız espriden ben hiçbir şey anlamadım. Neyse ben bir tuvalete kadar gideyim geleyim.
Kardeşim, tuvalet için biraz geç olmuş galiba ya. <laughs>
Ay, ay, ay. Ha şey, fışkiyelerden bu. Fışkiyeleri açık bırakmışlar. Ya kaç sefer söyledim şu fışkiyeleri açık bırakmayın diye ya. Kovduracaksınız bana bahçıvanı.
Eyvallah Dizel. Sağ ol.
Güzel, kendine de bir çay alsaydın.
Yok be karabiber. Öksürtüyor. <laughs> Benim çayım içeride.
Dizel kızım bu, dizel. Mazotla çalışıyor kendisi. Çay verirsen motoru boğarsın. <laughs>
Ya Dizel, sen içmiyorsun bari mübeccel yengeye bir çay ver ya. Baksana soğuktan ne hale gelmiş kadın.
Aman boş ver. Ona bir şey olmaz.
Hayrola Dizel? Aranız mı açık yoksa?
Sabah atıştık da biraz. Neymiş sabah sabah içilir miymiş?
Orço, o ne?
Ha, bu mu? Eski bir film be kanka. Dün aldım da bugün C D'ciye geri vereceğim.
Geçen yaz ne yaptığını biliyorum.
Aman dandik bir film be kanka. Dört beş tane Kamil var. Tatil dönüşü E beşte baronun bir tanesine bir çarpıyorlar. Adam anında kaput. Nottingham Forest yani. <laughs> Bunlar da tabii anında topukluyorlar. Baktılar ki arkalarında şahit yok. Oley seviniyorlar bunlar yırttık mırttık falan filan diye. Sonra bir sene sonra cep telefonlarına mesaj geliyor. Geçen yaz ne yaptığınızı biliyorum diye. Sonra teker teker hepsi ölüyorlar işte.
Tamam işte bu.
Ya kardeşim Hollywood yapımı klişe şeyler ya. Ben daha çok Avrupa sinemasını seviyorum. Bir Nevzat Bilge Ceylan olur, efendime söyleyeyim bir Ferzan Özfatura olur. Yani benim bunlar tarzım yani.
Orço. Tamam abi kes tatavayı. Arkadaşlar Orço bize mükemmel bir fikir verdi.
Harbi mi lan?
Evet. Hem öyle bir fikir ki eğer doğru işlerse hem restoranın hesabını öderiz hem de yemekhanenin parasını kapatırız.
Nasıl olacak o?
Anlatacağım abi. Bu Furkan Conconları spor salonuna gidiyoruz demişlerdi bize değil mi? E, evet. Peki hangi spor salonuna gidiyorlar biliyor musunuz?
Ben bilmiyorum.
Nereden bileceğiz hangi spor salonuna gidiyor?
Neyse onu ben öğrenirim bir şekilde.
Çok merak ettim, nasıl öğrenecekmişsin? Ha, doğru. Arkadaşı Elçin'e soracak.
Cimbom, hiç sırası değil şimdi tamam mı? Neyse arkadaşlar, önce bize bir cansız manken lazım. Tabii onu nereden bulacağız bir düşünelim isterseniz.
Cansız manken, cansız manken, cansız manken, can... Ya nereden bulacağız cansız mankeni ya? Allah Allah, mağaza mı soyalım değil mi Mübeccel yenge? Ne oldu be? Ne bakıyorsunuz? Ha? Ne oldu ki? Ha? Ha, anladım ben sizi. Tamam, manken fiziğine sahip olabilirim ama canlıyım sonuçta. Baksana canım acıyor.
Alo, Trafo. Nedir durum? Var mı bir hareket?
Vallahi hala bir gelişme yok. Yani turşular çıktı çıkacak herhalde. Epeydir içerideler çünkü. Gerçi biz bunların ağızlarını yüzlerine kırsak benim için çok daha güzel bir intikam olacaktı da. Ne yapalım artık?
Şşş Trafo. Sıkıntı yok abi. O dediğin intikam aptalların, aklını kullanamayanların intikamıdır oğlum. Bize yakışmaz. Ulan inşallah Trafo oradaki pisliklere dalmaz.
Keşke ilk önce yalın ayak toprağa bastırıp öyle yollasaydık ha. Böylelikle elektriğini topraklamış olurduk. <laughs>
İntikam sabır işidir.
İntikam. İntikam neydi ya, neydi? Şey miydi? Soğuk yenen istakoz muydu, neydi?
<laughs> Hala ıstakoz diyor ya adam. O yediğin ıstakozlar hala bir yerini tırmalamadı mı oğlum senin?
Boş ver. Yarın bir gün bunları torunlarımıza gülerek anlatacağız be paşalı. Değil mi kız yenge? Çok yakışıklısın Kıvanç. Teşekkür ederim.
Pisi. Hazır mı oğlum kamera? Bak bir daha çekme şansımız yok biliyorsun.
Ayıpsın Bayrampaşalı. Hem telefona hem de hafıza kartına kaydedeceğim. Hiç kaçarı yok.
Pis yediliğe kazık atmak neymiş öğrenecekler. Bir daha kazık atmadan önce yedi defa düşünecekler.
Arkadaş az kalsın koşu bandında son nefesimi veriyordum ya. Ya kendimi maazallah atmasam ölmüş olabilirdim ya.
<laughs> Ulan Can, saatte iki kilometre hızla beş dakika koştum be oğlum, yuh.
Oğlum butona basıp durdursaydın ya arabayı.
Kardeşim her zaman öyle işler öyle olmuyor. İnsanın gözü kararıyor. Ne bileyim bir nutku tutuluyor. Ama yok tövbe. Bundan sonra bir daha koşu bandına falan binmem. En iyi koşu bandı benim üzerimde olmadığım koşu bandı.
<laughs> Hadi be abartma. Hadi yürüyün yürüyün.
Alo. Paşa. Ha bu turşular çıktı. Hazırlıklı olun ha, tamam mı?
Tamam anlaşıldı. Beyler çıkmışlar, geliyorlar. Çıkmışlar. Orço, şimdi sıra sende. Koş yerleştir mankeni. Unutma virajı yerleştireceksin ha.
Eyvallah kanka. Hadi bakalım yengem.
P C hazır mısın?
Aynen. Hadi yengeciğim, sana güveniyorum. Bol şans. Bay bay.
Beyler, şu müziği açalım da biraz neşemizi bulalım ha?
Kızlar dinliyor böyle müzikleri, kızlar.
Saçmalama ya, ne alakası var abicim? Hoppa!
Bir durun lan, kafa bırakmadınız ha.
Bıraksana oğlum şunu.
Asıl sen bırak abicim. Allah Allah. Ne, sen ne anlarsın müzikten? Homidi gırtlak, homidi gırtlak. Bak.
Başlayacağım şimdi müziğinize ha. Ya. Kadın için.
Hey, ne yaptın oğlum sen? Ne yaptın abi? Ne yaptın ya? Ne yaptın?
Gitti lan kadın. Kadın gitti.
Ha abi abi birden önüme çıktı, siz de gördünüz.
Ne yapacağız lan şimdi? Ne yapacağız?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Şşş, ben inip bakıyorum. Ben inip bakıyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Dur bakacağım.
İnmek yok. Kimse inmeyecek.
Kadın kıpırdamıyor Furki. Kıpırdamıyor kadın.
Fıyalım derim abicim ben. Fıyalım fıyalım. Kaçalım oğlum kaçalım.
Aferin. Doğru. Hadi gidelim. Yürü.
İşte yuttu Kamiller, çak kanka.
Çak baba. İşte bu iş bu kadar beyler. Bundan sonra bize sıkıntı yok ama bunlara fazlasıyla var.
Ne oldu, çektin mi pisi? İyice çektin mi?
Alayını kaydettim oğlum.
Ulan ben demedim mi o Furkan iti görecek diye ya. Pis yediyle uğraşan görecek gününü dedim ya.
Pis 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 yedili. Pis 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 yedili.
Kazadan sonra da mübeccel yengenin tipi kaydı ha. Söylemedi deme, Dizel bunu iki aya kadar boşar ha. <laughs> Şş. P C. Alo. Hey. Şş. Bana bak lan. Sen şimdi bu kaza görüntülerini aynı gazete haberiymiş gibi gazeteye montaj yapıyorsun değil mi lan?
Ha.
Vay arkadaş be. Ulan ikoncanların kendilerini gazetenin üçüncü sayfalarında gördükleri zamanki yüz ifadelerini merak ediyorum ha. <laughs> Bizimle uğraşmak neymiş görsün Kamiller. <laughs> Çak baba. Çak. Hop, tuvalet arkada. <laughs> Nasıl kandırdım seni? Nasıl kandın? Nasıl kandın? Hey. P C. Alo. Ya bu bilgisayarla uğraşanlar asosyal oluyormuş ha. Sen ne diyorsun bu konuda?
Doğrudur.
Şimdi asosyal derken pek konuşkan olmuyormuş. Ama senin maşallahın var, maşallahın. Şş. Alo. Oho. P C. C V. P C. Daha senin saçlarını boyatak mı? <laughs> Ne zaman bitecek bu montaj işi?
Heh, işim bitti.
Orası kesin. Senin işin doğduğunda bitmiş ama kırkını uzatmışlar. <laughs>
Ee, ne oldu? Bitti mi montaj?
Sen bizi ne zannettin? Windows'un isim babası Milano'daki amcamın oğlu Çerçivi Nuri. İlk önce çerçeveci olarak işe başladı. Kapı, pencere derken ta Windows'a kadar yükseldi çocuk. Genlerimizde var bizim, genlerimizde.
Saçmalama be. Daha matbaada bastıracağız bunları.
Bu cilvesi bana ha. Başka kimseye yapmaz. Ne yaptı lan bu burada?
Günaydın.
Günaydın. Oo, ne var yemekte kanki?
Istakoz var fırında. Bak ya bir de oturdu. Oğlum kalk. Geç kalıyoruz zaten.
Tamam kankacığım. Sen ayakkabılarını giy, ben yetişirim sana. Paşa! Saati rehin bıraktığımızdan Gülcan'ın haberi var mı?
Allah'tan var. Yoksa öğrenecekti. Sayende.
Ne yapayım be kankacığım, dalgınlığıma geldi.
Allah'tan annem evde yok ha. Yoksa bu angut yüzünden o da öğrenecekti.
Allah! Kankacığım be, Gülseren teyzenin de mi haberi yok?
Ne demek lan haberi yok muydu? Yoktu tabii. N- Neden, ne oldu?
Vallahi kankacığım, az önce yolda geliyordum, Gülseren teyzeyi gördüm. Nasılsın Orçuncuğum falan filan dedi. Belki ağzımdan dalgınlıkla kaçırmış olabilirim, belki yani.
Orçun abi.
Ulan ben seni ne yapayım lan şimdi ha?
Allah Allah kankacığım ya. İnsan annesinden saklar mı böyle şeyleri ha? Saklar mı annesinden? Misal ben anneme dedim ki Frank olayını anlattım ben anneme.
İyi halt ettin. Yürü lan kalk gidiyoruz. Gülcan, annem ararsa Orçun abi yanlış anlamış falan da idare et tamam mı? Tabii kadın yerse artık. Neyse tez zamanda alacağız inşallah şu saati. Kalk lan, yürü gidiyoruz.
Tamam kankacığım, geliyorum. Gülcancığım, zeytin çok güzel olmuş vallahi, eline sağlık. Süper yapmışsın.
Afiyet olsun.
Yürü lan.
Bundan da Her yerde kızıyorsun. Kardeşim.